Anlatmıyorsunuz gençlik. Film nasıl? Vurdulu kırdılı mı?
Biraz öyle Yavuz amca, duygusal macera.
Severim. Tam bana göre.
Hürmetler.
Film dediğim biraz heyecanlı olacak. Vatandaş yerinde kıpır kıpır olmalı. Esas olan kim?
Dustin Hoffman.
Ha, o mu?
Hiç filmini gördünüz mü Yavuz amca?
Hayır, duymuşluğum var. İyi silah çekiyormuş koç. Vatandaş tutuyor.
Hürmetler.
Ali yapma şunu.
Peki esas kız kim?
Julia Roberts.
Oo, tam filmine gidiyorsunuz siz de koçum.
Horozların sesi çıkmıyor Yavuz amca.
Çıkmaz. Bu kafesi yaptık, başımızı dinliyoruz koçum. Birbirlerini görmüyorlar.
Yazık değil mi Yavuz amca?
Niye evladım? Allah onları dövüşmek için yaratmış.
Ablacım hürmetler.
Ali yapma.
Öyle yufka yürekli olmayın. Hayat bir mücadele. Kimi döver, kimi ezer koçum. Zayıfları Allah korusun.